Geçen 5 yıl içerisinde yerel yöneticilik aslında nasıl yapılmalı, yerel yönetici hangi hassasiyetlerle donatılmalı, biraz onu yapmaya gayret ettim. Belediyecilik hep şunu söyledik, belediyecilik bizim işimiz dedik. Bundan sonra da diyoruz ki belediyecilikle alakalı yaptığımız işleri ikinci dönemimizde daha cesur adımlarla yerine getirmeye devam edeceğiz. Çünkü zor bir dönemden geçiyoruz, az önce söyledim. Gerçekten yalanın, dolanın, haramın hakikat olduğu süreçlerden geçiyor bu toplum. Dolayısıyla herkesin bireysel iyileşmeyle, bireysel kendine çeki düzen vermesiyle bu toplumu yeniden inşa etmek zorundayız. Şu an şikayet ettiğimiz birçok hususun temelinde yatan şey bu insanların dejenere olmasının sebebiyeti. Ya bana nasıl olsa dokunmuyor bu iş, çok da önemli değil. Bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasın. Öyle olmuyor. Bir gün geliyor, size de dokunuyor, sizin alanınızı da daraltıyor. Yakında keşke yapmamış olsaydık ama beslenme saati diye bir proje hayata geçirdik. Şimdi onu yeni dönemde farklı bir anlayışla ele aldığımızın lansmanını yapacağız. Bu duyuruları da şunun için yapıyorum aslında. Hani biz çok önemli işler yapıyoruz, şu oluyor, bu oluyor diye değil. Sadece şunun için başka yerlerde bu yaklaşımdan ilham alsın. Yani projelerimizi tabii anlatacağız, iyi projelerimizi anlatacağız. Fazla tevazu kibirdendir. Yani çok fazla tevazu göstermek kibirdendir. Dolayısıyla biz yaptığımız işleri anlatacağız ki başka yerel yöneticiler olsun, gerçekten sorumlu olanlar olsun, kamunun, merkezi yönetimin sorumluları da bunlardan ilham alsın, yapsın. Şimdi yeni dönemde bir beslenme uzmanımızla yeni menüler çalıştık. Belki maliyetlerimizi biraz 2'ye 3'e katlayacak ama yeni menülerle çocuklarımıza ulaşmış olacağız. İhtiyaç sahibi ailelerimizin çocuklarına. Onlara vereceğimiz gıdalar yine bizim diyetisyenlerimizin kontrolünden geçerek veriyorduk ama mesela diyetisyenimiz dedi ki mesela kaju verecekseniz çiğ kaju verin. Yani kavrulmuş kaju vermeyin. Yani hem besin değeri daha yüksek hem maliyeti de daha yüksek.
Veya yaptığımız sandviçleri hazırlarken o sandviçlerin içerisine çocukların hem beslenmesine, büyümesine katkı sağlayacak besin değeri yüksek maddeler de kullanacağız bunları hazırlarken. Bunun lansmanını inşallah hep birlikte yapacağız. Şu ana kadar Beylikdüzü Belediyesi olarak gönderdiğimiz paket sayısı 600 bini geçti. 600 bin paketi geçmiş durumdayız Beylikdüzü'nde ihtiyaç sahibi ailelerimizin çocuklarına. Ama tabii bu işi sadece karın tokluğu olarak görmüyoruz. Bu çocuğun bu ülkeyle olan bağını da kuvvetlendiriyoruz bir taraftan. Bu ülkeye olan umudunu da kuvvetlendiriyoruz. Çünkü biz, emin olun, bunu hak etmiyoruz. Şu an asgari ücret açıklandı, hepinizin malumu 22.104 lira. İstanbul Planlama Ajansı'nın verilerine göre İstanbul'da 4 kişilik ailenin yaşama maliyeti 75.717 lira. Pardon, 714 lira. 75.714 lira. 4 kişilik ailenin İstanbul gibi bir kentte yaşama maliyeti. Yani bir değil, iki asgari ücret de alsa insanlar yoksulluğa, yoksunluğa ve açlığa mahkum olmuş durumda. Bunu hak ettiğimizi düşünmüyorum toplum olarak. Bunu hak ettiğimizi düşünmüyorum. Ben her yerde, her fırsatta söylüyorum. Burada da altını çizmek isterim. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün İzmir'de vatandaşlarla bir araya geldiğinde yaptığı bir sohbetten bir alıntıyı paylaşacağım. Kıymetli dostum Murat Aksoy, Atatürk'ü ne kadar sevdiğimi bildiği için Atatürk'le ilgili bana iki tane kitap hediye etmişti. Bir tanesi Türkiye'nin Geleceği diye. O kitabı okurken Can Yayınları'nın böyle 100 sayfalık bir kitabı, kitabın her yerini çizdim. Emin olun kıymetli dostlarım, kıymetli yerelde ve ulusalda görev yapan gazeteci dostlarım, kitabın her yerini çizdim. Altını çizdim, soru işareti koydum, yıldız koydum. Bir yer çok ilgimi çekti. Bir soruya şöyle cevap veriyor İzmir'de. Diyor ki milletimiz fakirdir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk diyor. Milletimiz fakirdir. Milletimizin zengin olma mecburiyeti vardır. Zengin olduğumuzda bütün toplumsal meseleleri çözeriz diyor. Ama bizde bir de kanaatkar olma meselesi vardır diyor Gazi.
Kanaatkar olmak demek, kanaatkarlığı da tarifliyor bu arada. Kanaatkar olmak demek azla yetinmek, fakir olmak anlamına gelmez. Benim de zamanında kulağıma fısıldandı kanaatkarlık meselesi diyor. Bunu şiddetle reddedin Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Eğer reddetmezseniz, bu miskin duygunun içerisinde kalırsanız gelişemezsiniz diyor. Gelişemezseniz de gelişmiş topluluklar karşısında sadece uşak olursunuz diyor. Tarif bu kadar net. Sonra ne yapıyor? İngiliz sefiri onuruna verdiği yemekte garson elindeki tabakları yere düşürüyor. Hepinizin bildiği hikaye. Garsonu çağırıyor. Sonra dönüyor İngiliz temsilcisine. Diyor ki ben bu millete her şeyi öğrettim, uşaklık yapmayı öğretemedim diyor. Şimdi bir mesaj veriyor. Şimdi bu bir vizyon. Bakın, bu bir gelecek vizyonu, gelecek tahayyülü. Şimdi bugün 2000'li yıllarda yaşıyoruz. Cumhuriyetimizin 100. yılını kutladık, 100. yılını bitirdik. Başka bir vizyonla karşı karşıyayız. Türkiye vizyonu. Tasarruf et, sabret, tasarruf tedbirleri, porsiyonları küçült. Ekmek çok faydalıdır. Ekmek yemek iyidir. Üstelik hani şu anki ekmekleri, samimi söylüyorum, zehir. Hastalıkların belki de temelinde o var. Biz çok şanslıymışız. Burada şanssız arkadaşlarımız var, genç arkadaşlar. Bizim zamanımızda ekşi mayayla yapılırdı ekmekler. Sağlıklıydı. Şimdi pakmaya, şu maya, hazır mayalar. Ne diyoruz? Ekmek yiyin. Başka bir şey alamıyor ki zaten millet. Ekmek yiyin. 22.104 lirayla ne alır adam? Ancak ekmek alır. Ancak ekmek alır. Yani mahkum ettiğimiz yaşam koşulu bu. Biz bunu hak etmiyoruz. Bakın biz bunu hak etmiyoruz. Veya yazılan bir metinle, gelen bir metinle tasarruf tedbirleri. Şunu yapamazsın. Bunu yapamazsın. Kreş yapamazsın. Niye yapamayayım ya? Ben ayağımı yorganıma göre uzatıyorsam ki geçen dönem, yani şu an toplam Beylikdüzü Belediyesi'nin 8 kreşi var. Geçen dönem 7 tane, hatta şunu iddia edeyim, 8 kreşinde de Beylikdüzü Belediyesi hep hayırseverlerin katkılarıyla bu kreşleri yaptı. 8'inde. Yani kamunun parasını kullanarak yapmadık ama ben kamunun parasını tasarruf ettirdim. Ayağımı yorganıma göre uzattım. Bir kreş ihalesi yapmak istiyorum, yapamıyorum.
Yani şimdi siz biliyorsunuz değil mi? Hani tasarruf tedbirlerini herhalde kelime kelime biliyorsunuz. Beylikdüzü veya diğer belediyelere yazılan tasarruf tedbirleri. Biz ne yapıyoruz? İşte sağından, solundan, o tarafından, bu tarafından, yani kendimizi de riske etmeden kurallar çerçevesinde hareket etmeye çalışıyoruz. Tasarruf nerede yapılacağını burada herhalde burada bulunan herkes biliyor. Tasarrufu nerede yapacağımızı, yani hangi ışıkları kapatmamız gerektiğini hepiniz biliyorsunuz. Veya hangi konvoyun araçlarının azalması gerektiğini de biliyorsunuz. Hangi konvoyun? Yüzlerce, yüzlerce araçla. Yani hepsi bizim paramız. Yani orada tasarruf yok. İtibardan tasarruf olmaz. Ama yani 7 yaşındaki bir çocuk derste karnı aç kalabilir ama biz itibardan tasarruf etmeyeceğiz. İtibarın tasarrufu olmaz. Ama 7 yaşındaki çocuk yanındaki çocuğun beslenmesine bakıp iç geçirebilir, yutkunabilir ama tasarruftan o tasarruf olmaz. İtibardan tasarruf olmaz. Benim her odamın ışıkları yanacak ya. Olur mu öyle şey? Tasarruf edemeyiz. Her ışık yanacak. Ya bir tane ışığı, lambayı söndürsek çocukların karnını doyururuz. Bak tek bir lambayı söndürelim yıl boyunca çocukların karnı doyar. Şimdi dolayısıyla böyle bir sistemle karşı karşıyayız. Ne diyeyim daha, hani o kadar çok şey var ki söylenecek. 6 Şubat'ın ikinci yılına girdik neredeyse. Yani şurada 10-15 gün sonra 6 Şubat'ın ikinci yılını bitirmiş olacağız. Emin olun jeolojik olaylarda bu 2 yıl var ya bir saniye gibi bir şey. Yani bir saniye geçti aslında jeolojik takvimde. Yani şimdi insan takvimi var, bir de jeolojik takvim var. Jeolojik takvimde Marmara depreminin üzerinden 10 saniye geçti diye düşünün. İşte Hatay, Maraş 11 tane ili etkileyen o 11 ilimizi yıkan depremin üzerinden bir saniye geçti. Bir saniye önce oldu jeolojik açıdan. Bak jeolojik takvimle insan ömrünün takvimini birbiriyle karıştırmayın. Belki yani görüyoruz ya, geçen kendi memleketim ya Trabzon. Karadeniz bölgesinde deprem olmazdı değil mi? Yani deprem kuşağı yok. Trabzon'da deprem oldu. Şimdi Trabzon'da deprem oldu. O kadar kötü yapılaşmalar yaptık ki Türkiye'nin dört bir tarafında her yer. Burada çok farklı memleketlerden